John Bevere, Onurun Ödülü. Bu ihmal edilmiş erdemde saklı duran gücün kilidini açmak. 16. Bölüm. Herkesi onurlandırmak. Şimdi de ev, kilise ya da ofis dışında kalanları onurlandırmak hakkında biraz konuşalım. Kısacası bunlar gündelik hayatımızda karşılaştığımız kişilerdir. Petrus basit bir ifadeyle şunu der: Herkese saygı gösterin. 1. Petrus 2. bölüm 17. ayet. Bundan daha sade olamazdı. Diğer birkaç çeviriye bakalım. Bütün insanları onurlandırın. Onlara onurlu davranın. AMPC. Karşılaştığınız herkese saygılı davranın. MSG. Ve yine herkese saygılı olun. NLT. Bu kişiler İsa'nın sevgiyle komşularımız olarak tanımladığı kategoridir. Muhtemelen şu meşhur öyküyü duydunuz. Birlikte okuyalım. İsa şöyle yanıt verdi. Adamın biri Yeruşalim'den Eriha'ya inerken haydutların eline düştü. Onu soyup dövdüler. Yarı ölü bırakıp gittiler. Bir rastlantı olarak o yoldan bir kahin geçiyordu. Adamı görünce yolun öbür yanından geçip gitti. Bir Levili de oraya varıp adamı görünce aynı şekilde geçip gitti. O yoldan geçen bir Samiriyeli ise adamın bulunduğu yere gelip onu görünce yüreği sızladı. Adamın yanına gitti, yaralarının üzerine yağla şarap dökerek sardı. Sonra adamı kendi hayvanına bindirip hana götürdü. Onunla ilgilendi. Ertesi gün 2 dinar çıkararak hancıya verdi. Ona iyi bak dedi. Bundan fazla ne harcarsan dönüşümde sana öderim. Sence bu üç kişiden hangisi haydutlar arasına düşen adama komşu gibi davrandı? Yasa uzmanı ona acıyıp yardım eden dedi. İsa, git sen de öyle yap dedi. Luka 10. bölüm 30 ile 37. ayetler arası. Kahin ve Levili ölümün kıyısında olan bu adamı değerli görmediler. Ancak bir yabancı olan Samiriyeli ona değer verdi. Kutsal kitap açıkça belirtir. Yüreği sızladı. Tüm hakiki onur yürekten kaynaklanır. Yaralı adamın yaşamasını sağlayacak şeyleri yapmak için zaman ayırdı ve hatta daha ileri gidip onu bir hana yerleştirdi. Aslında daha önce hiç tanımadığı biri için 2 günlük yevmiye ücreti ödedi. Tanrı'dan ne bir söz işitmesi ne de bunun için dua etmesi gerekti. Diğer insanlar için beslediği sevgi, şefkat ve saygı yüreği nedeniyle gereken neyse onu yaptı. İşte bu davranış herkesi onurlandırmanın klasik bir örneğidir.
Modern çağ örnekleri. Bu onurlandırma türünün modern çağ örneklerinden biri arkadaşım Bill Wilson'ın hayatında sergilendi. Bill 11 yaşındayken annesi onu bir yol kenarında bıraktı. O dönene kadar yerinden kıpırdamamasını söyledi. Ama annesi asla geri dönmedi. Sonunda Hristiyan bir adam onu buldu ve ücretini ödeyerek Bill'i bir yaz kampına yazdırdı. Bu adamın yaptığı iyilik Bill'in içinde bir şeyleri harekete geçirdi. Yıllar sonra Bill Wilson günümüzde New York kentinde haftada 20 binden fazla çocuğa ulaşan metro hizmetlerini kurdu. Hala bir otobüs sürüyor. Çalışanları ve gönüllülerle birlikte yoksul mahallelere giderek hem sözde hem de eylemde müjdeyi öğretiyor. Müthiş bir hizmet yapıyorlar. Sadece New York kentinde değil, diğer yerlerde de binlerce canı kurtarmakta olan bir hizmettir. Bill hem ulusal hem de uluslararası arenada yardıma muhtaç çocuklara değer verilmesi konusunda insanlara ilham kaynağı olmuş ve dünyanın çeşitli yerlerinde metro hizmetleri kurulmuştur. Bill gibi yoksul ya da yardıma muhtaç insanlara el uzatan birçokları vardır. Onlara yardım edebiliriz. Nasıl mı? En iyi yollardan biri etkinliklerini dua ya da finansal bağışlarla desteklemektir. Eğer Hristiyan olduğunu söyleyen herkes böyle bir hizmeti aylık olarak destekleseydi neler olabileceğini hayal edebilir misiniz? Ne kadar çok insanın egemenliğe gireceğini hayal edebilir misiniz? İsa'nın benzetmesindeki yaralı adamın bir günahkar ve Samiriyeli'nin ise gerçek bir imanlı olduğunu farz edin. Yaralı adam tedavi edilip iyi bakıldıktan sonra Samiriyeli'nin paylaşacağı müjdeyi seve seve dinleyecektir. Ancak eğer benzetmedeki kahin ya da Levili adam bir Hristiyan olsaydı, yaralı adam onların müjdesine pek ilgi göstermeyecekti. Tanrı'nın sevgisi yüreklerimizde yandığı zaman bütün insanlara değer verir ve muhtaçlara yardım ederek onlara müjdeyi duyuran hizmet kuruluşlarına finansal destek veririz. Yardım etmenin bir diğer yolu hizmet takımlarına katılmaktır. Bill'inki gibi hizmetlerin kurulu olduğu Brooklyn, New York ya da bir başka uzak kente taşınmanız gerekmez. Yerel kilisenin etkinliklerinden birine katılın. Ayda bir gün bile olsa muhtaç insanların hayatlarına düzenli biçimde dokunabileceksiniz. Hep birlikteyken yalnız başımıza olduğundan çok daha fazla şey yapabiliriz. Ancak Samiriyeli örneğindeki gibi bireysel çabaları küçümsemek yanlış olur. Ne var ki kutsal yazılar diğerleriyle işbirliği yaparak çok daha fazlasını başarabileceğimizi vurgulamaktadır.
Beşiniz 100 kişinin, yüzünüz 10.000 kişinin hakkından gelecek. Levililer 26. bölüm 8. ayet. Bir araya geldiğimizde etkinliğimiz artar. Tanrı'nın kiliseyi etkinlik için birbirimize ihtiyacımız olacak biçimde düzenlediğini unutmamalıyız. Pavlus, Mesih'in bedeninin her üyesinin düzenli işleyişiyle büyüyüp gelişeceğini belirtmiştir. Efesliler 4. bölüm 16. ayet. Düzenli bir yerel kilisede kök salmanın bir başka önemli nedeni budur. Özet olarak, eğer her imanlı hem bireysel hem de kurumsal hizmetler yoluyla kendine düşen rolü oynasaydı, daha ne kadar çok Bill Wilson hikayelerimiz olacaktı. Bill'in etkinliği ne kadar önemli olsa da bununla yetinemeyiz. Yoksul olmayan, hayatın gerekliliklerine ve hatta lükslerine sahip olan ancak ruhsal olarak acı çeken ya da muhtaç olan sayısız insanlar da vardır. Bunların bazıları yoksul mahallelerde değil, zengin malikanelerde yaşar. Kısacası böyleleri her yerdedirler. Onları manavda, markette, iş yerinde görürsünüz. Onlar yalnız kalmış ya da acı çeken insanlıktır ve değer görmeye ihtiyaçları vardır. Onlar komşularımızdır. Bu insanlarla her gün karşılaşırız. Bazen kendi işimize odaklandığımız için onların ihtiyaçlarını fark edemeyiz. Yaşlandıkça bu insanlara ulaşmanın ne kadar kolay olduğunu daha çok anladım. Bütün iş herkesi onurlandırma sorumluluğunu yüreğimize almakla başlar. Eğer bunu yaparsak duyarlı hale geliriz. Çoğu zaman farkında olmadan Tanrı'nın ruhuyla yönlendiriliriz ve gündelik hayatımız süregelen bir hizmet haline gelir. İnsanları onurlandırdığınız zaman Tanrı'nın yolunuza çıkardığı insanları görmezden gelmez ya da onlarla kaba konuşmazsınız. Aksine yürekleri susamış olanlara cennetin diri su ırmaklarını getiren tanrısal bir akıntıda yürürsünüz. Bu insanlarla ilgili olarak yıllardır sevdiğim ve bağlı kaldığım bir ayet var. Yorgunlara sözle destek olmayı bileyim diye Egemen Rab bana eğitilmişlerin dilini verdi. Eğitilenler gibi dinleyeyim diye kulağımı uyandırır her sabah. Yeşaya 50. bölüm 4. ayet. Bu vaat için Tanrı'ya iman edebilirsiniz. Birçok imanlı ahmakça bir şey söyleyebilecekleri korkusuyla insanlarla konuşmaktan çekinirler. Eğer Tanrı'nın bu ayetteki sözüne iman ederseniz, sözlerinizin ruhsal olarak yorgun ve muhtaç olanlara yaşam, şifa ve güç getireceğinden emin olabilirsiniz.
Ama hala işimiz bitmiş değil. Çünkü daha da ileriye gider. Herkes ifadesi muhtaçların ötesine geçer. Temas kurduğumuz insanları onurlandırdığımızda bereketleneceklerdir. Yüreklerimizden çıkan her şefkatli söz işitenlerin yaşamını tazeleyecektir. Esasen günlük olarak iletişim kurduğumuz ve pek çoğunu yalnızca bir kez göreceğimiz insanları içerir. Asansörde karşılaştığımız bir kişi, bir uçuş görevlisi ya da telefonla konuştuğumuz operatör olabilir. Onları sıcak bir selamlamayla ya da sadece içten bir gülümsemeyle onurlandırabiliriz. Londra'da bir parkta yürürken yaşadığım bir olay aklıma geliyor. Karşıdan yaşlı bir Orta Doğulu kadının başı önünde bana doğru geldiğini gördüm. Ona karşı içimde merhamet hissettim. Özellikle bir erkek tarafından değer gördüğünü gösteren davranışlara alışık olmadığını düşündüm. Yüreğim sızladı. Bu nedenle ona yürekten ve neşeli bir ifadeyle günaydın dedim. Gözlerini yukarı kaldırarak adeta inanmayarak bana baktı. Neredeyse düşüncelerini duyabiliyordum. Neden batılı bir adam yabancı bir kadınla bu kadar kibar bir dille konuşsun? Ama bu düşüncelere kendini kaptırmadan önce değer görme arzusu öne çıktı ve mizacı değişti. Ürkek bir tavırla selamıma karşılık verdi. O kadını büyük ihtimalle bu hayatta bir daha görmeyeceğim. Ama yüreğimden akan Tanrı sevgisinin kadının içinde bir gün ürün verecek ebedi bir tohum ektiğine inanıyorum. Bunun için imanımız olabilir. Ruhta yaşayalım ve insanlara yaşam sunmak için Tanrı'nın doğaüstü gücünde yaşayan elçiler olduğumuza inanalım. İnsanlara gülümsemek zor mu? Yabancılara nazik sözler söylemek güç mü? Ağzımızdan çıkan her sözün bereket vereceğine inanmak çok mu zor? Eğer Tanrı'nın gücüne imanımız ve tüm insanlara karşı yüreğinizde beslediğiniz onur kıt olursa öyle gelecektir. Ama eğer Tanrı'nın uğruna öldüğü insanlara karşı yüreğinize hakiki onur koyması için dua ederseniz bunu yapacaktır. Zira Tanrı'nın isteğine uygundur. Bir yaşam biçimi. Tanrı'dan yüreğinize tüm insanlara karşı onur koymasını istediğinizde bütün yaşamınız değişecek. Örneğin restorandaki garsona çok farklı davranacaksınız. Sadece menüye bakıp yemek sipariş etmeyeceksiniz.
Masanıza yaklaştıklarında gözlerinin içine bakarak onları selamlayacaksınız. Siparişi vermeden önce adını soracaksınız. Onları her çağırdığınızda adlarıyla sesleneceksiniz ve en önemlisi size hizmet ettikleri için hem sözle hem de bahşişle onlara teşekkür edeceksiniz. %15'lik bir bahşiş bırakmayın. Onlara değer verdiğinizi göstermek için %20 ve üstü bahşiş verin. Her zaman standart olandan daha fazlasını yapın. Ortalamayla yetinmeyin. Garsonun ne kadar değerli olduğunu kendinize sorun. Cevabı çok iyi biliyor olmalısınız. İsa'nın uğruna öleceği kadar değerli. Bazı kilise hizmetkarlarının beni yemeğe çıkardığında servis yapan garsonlara acınası bahşişler bıraktıklarını görmek beni üzmüştür. Bu zamanlardan birinde bahşiş o kadar azdı ki bir şeyler yapmak zorunda hissettim. Pastör ve ben otoparka doğru yürüyorduk ve şöyle dedim. Sen devam edip arabayı parktan çıkar. Ben restorana dönüp hemen geliyorum. O arabasını çıkarırken masaya daha fazla bahşiş bırakmak için geri döndüm. Bize hizmet eden bir görevliye nasıl bu kadar bayağı davranılabilirdi? Özellikle de bu garson az önce kilise ibadetinden çıktığımızı biliyorken. Bir keresinde Lisa ve ben yemeklerimizi getiren garsona %50 bahşiş bıraktık. Yaptığımız sohbetlerden bizim Tanrı'ya hizmet ettiğimizi biliyordu. Biz onun Tanrı'yla bağlantısıydık ve Tanrı'nın ona değer verdiğini bilmesi gerekiyordu. Ne kadar bahşiş bıraktığımızı fark etmeden önce restorandan ayrıldık. Ama onun yüreğine dokunduğumuza ve kurtarıcının güzel kokusundan etkilendiğine eminim. Paulus diyor ki, çünkü biz hem kurtulanlar hem de mahvolanlar arasında Tanrı için Mesih'in güzel kokusuyuz. 2. Korintliler 2. bölüm 15. ayet. Tanrı hizmetiyle ilgili görüşleri muhtemelen olumlu bir yöne çevrilmiştir ve bu durum gelecekte bir başkası aracılığıyla müjdeyi kabul etmesi için yüreğini açık tutacaktır. Size hizmet edenleri onurlandırdığınızda çoğu zaman ayrıcalıklı muamele görürsünüz. Yani daha büyük porsiyonlar, fazladan yemek, daha iyi servis ya da diğer sürpriz ikramlar. İmanlılar elbette bu nedenle onurlandırmamalıdır ama yine de bir berekettir. Lisa ve ben sık sık havaalanındaki vale otoparkı kullanıyoruz. Çok fazla seyahat ettiğimiz için otopark görevlileri artık arabamızı tanıyorlar.
Arabamızın girdiğini gördüklerinde bize ilk hizmet eden olmak için neredeyse birbirleriyle yarışıyorlar. Neden mi? Onlara iyi bahşiş verdiğimiz için. Ayrıca onlarla arkadaşça konuşuyoruz. Hem onların hem de sevdiklerinin hal ve hatırlarını soruyoruz. Havaalanındaki otoparkta hava şartlarından korunmak için üzeri kapalı küçük bir alan var. Ama geri kalan her yer açıkta ve hava şartlarına karşı korumasız. Bizim arabamız her zaman üzeri kapalı alanda tutuluyor. Buna onurun ödülü denir. Mahallemizdeki süpermarket için de aynı şey geçerli. Lisa ve benimle birlikte o markete giren kent dışından misafirlerimiz oldu ve şu yorumu yaptılar. Bu markette sizi tanımayan var mı? Bunun nedeni tanınmış yazarlar ya da hizmetkarlar olmamız değil. Aslında birçoğu bu niteliklerimizi bilmiyor. Bizi tanımalarının nedeni onlarla düzenli olarak konuşmamız ve hal hatır sormamızdır. Ne iş yaptığımızı bilen bazıları sıkıntılı zamanlarda onlar için dua etmemizi isterler. İçeri girdiğimizde yüzleri sevinir ve sık sık diğerlerinin almadığı fazladan ikramlar ya da indirimler alırız. Yoksa bu onuru alacağımız ikramlar ve indirimler için mi veriyoruz? Hayır. Bin kere hayır. Bunu yapıyoruz çünkü Tanrı herkese saygı gösterme ve onurlandırma sorumluluğunu vermiştir. Pratik örnekler. Herkesi onurlandırmanın bazı pratik örneklerini vereyim. Bir kimseyle karşılaştığınızda gözlerinin içine bakın. Onlarla nezaketle konuşun ve sizin için önemli olduklarını hissettirin. Sadece sipariş, talep, satın alım vesaire gibi kendi işinizi halletmeye çalışmayın. Bunun yanı sıra sadece bir dakikanızı ayırın ve nasıl olduklarını sorun. Zamanınız varsa sadece tek soru sormayın ama daha derine inerek onlar için önemli olanı ortaya çıkarmayı amaçlayın. Bir kişi onunla ilgilendiğinizi anladığı zaman en büyük armağanı, yani İsa Mesih'in müjdesini ona sunmanız için yüreği açılacaktır. Ancak eğer onlara değer verdiğinizi göstermeden müjdeyi vermeye girişirseniz, çoğu zaman kendilerini koleksiyonunuza eklemek istediğiniz bir eşya gibi hissedeceklerdir. İnsanlar için beklenenin ötesinde yapabileceğiniz şeyleri düşünün. Örneğin, gerekli değilken küçük bir hediye, bahşiş verin ya da işlerine yardımcı olun. Temizlik işçilerine içecek bir şey verin ya da evinizde çalışan tamirciye yiyecek ikram edin.
Komşunuzun garajının önündeki karı küreyin. Tam bir sürpriz yapmak için bahçesindeki çimleri biçin. İnsanları onurlandırmak eğlencelidir. Özellikle de hiç beklenmedik bir zamanda yapılırsa. Bu küçük şeyler sizi özel bir konuma taşıyacak ve onları İsa Mesih'in müjdesini işitmek için isteklendirecek. Bir kez daha tekrarlamak gerekirse en önemli şey bütün insanları onurlandırma isteğini yüreğinize koyması için Tanrı'ya dua etmenizdir. Eğer yüreğinize yerleşmeden onurlandırmaya çalışırsanız sahte ya da en iyi olasılıkla sığ bir gayret olacaktır. Esasen umduğunuz şeyin tam tersi bir etki yaratacaktır. Samimiyetsizliği fark etmek zor değildir. Birçok insan bunu sezebilir. Son bölümün kapanışında birlikte dua edeceğiz ve Tanrı'dan yüreklerimize gerçek onur koymasını isteyeceğiz. Bu kitapta paylaşılan Tanrı'nın sözü bu konuda imanınızı ve tutkunuzu büyütmektedir. Yapmamız gereken tek şey istemektir. Bunu yapmadan önce ele alacağımız son bir önemli konu kaldı.